Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün köşe kapmaca oynuyoruz. İrem ve Mira. Ben Hasan Ali. Hasan Ali ebe oluyor. Biz de burada yerdeyiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu Kamelyada köşe kapmaca oyunu oynayacağız. Hasan Ali ebe, bakalım ebeleyebilecek mi? Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Başlayalım mı? Hadi.
Hayır.
Olmadı Hasan Ali, o oraya varmadan ebeleyeceksin anneciğim. İkinci yere varmadan senin dokunman gerekiyor.
Nereye?
Şimdi bak, Miray hareket ettiği an öbür tarafa varana kadar sen onu çoktan ebeleyeceksin. Hadi annem. Anneciğim hadi anneciğim.
Ben.
Şimdi üçünü de takip et. Bak yer değiştirdikleri an hemen. Hadi sıkıştılar. Köşeye sıkıştılar anneciğim. Üçü de aynı yerde. O, anneciğim tut anneciğim. <laughs> Ya Hasan Ali ya, hepsi köşesini buldu.
Ben anlamadım. Şimdi ne yapacağım birisi yerine
Anneciğim bu yerinden kıpırdadığı an o buraya geçene kadar sen onun bıraktığı yeri çoktan elleyeceksin. Koş. Koş Hasan Ali. Hanginiz? Ya Hasan Ali yine yakalayamadı. Şimdi çabuk Zeynep'i takip et. Miray'ı yakaladı. Hasan Ali kazandı. Ebe sensin. İn bakalım.
Kanka İrem'in geçti.
Şimdi köşe kapmaca oyununda Hasan Ali ebelikten kurtuldu. Evet. Ebe hadi yakala bakalım. Düşmeyin. Kamalyadan sakın düşmeyin. Dikkat edin. Köşe kapmaca oynarken. İrem hadi kimi yakalayacaksın? Miray gitti. Miray hareket etti.
Şurayı benim yerime değil.
Evet.
Ben buraya vereceğim ben mesela.
Ay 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 Zeynep.
Hayır şuraya.
Oraya.
Öyle olmuyor ki, böyle dire değil ki. Böyle geçerken o dire Ama o yine
Ama öyleydi. Öyle başladık oyuna. Direği ellemen gerek. Sen demiştin ya, hatırlasana. Kural ihlali yok.
Arkamda
Zeynep ebe sensin. İn bakalım. İrem kurtuldu.
Ama yerleştim.
Lütfen düşmeyin. Lütfen düşmeyin. <laughs> Çok çok eğlenceli.
Evet.
Çok.
İyi.
Miray geçebilirsin sen bu tarafa. <laughs> Hasan Ali aferin, bu oyunu güzel kavradın. Zeynep, Miray acaba ebe olabilecek mi?
Gel bak bu tarafta.
Zeynep Miray'ı biraz Miray'ı takip et annem. İçinizde bir ebe Miray olmadı. Bu koskoca Kamelyada köşe kapmaca oynuyoruz. Bakalım Miray da ebe olacak mı arkadaşlar?
Gitsene şuraya.
Miray, Miray, Miray hareket etti, inanmıyorum. Tuttu mu? Ya. Hasan Ali tekrar ebesin. Hadi bakalım.
Şuraya geç, şuraya geç, şuraya geç. Süleyman Demir. Miray koşsun.
Miray'ı yakala annem. Miray hareket edecek. Miray hareket edecek. İyi bak ona. Ya Miray nasıl uyanık oldun sen ya? Hiç ebe olmuyorsun.
Hadi Miray. Miray hemen in. Ama hareket etmezsek de oyundan çıkıyor.
Dedim.
Değdi kim ebe? İrem ebe.
Ne? Ben orada değilim.
Zeynep kaybetti o zaman. Zeynep kaçtın.
Hayır. Ben buraya geçtim. Ama
Evet, evet, evet. <laughs> Zeynep kimi yakalayabilecek bakalım.
Sen hele karşıya geç. Karşıya geçsene ya.
Hasan Ali düşeceksin, dikkat et.
Tuttum. Yo ben tuttum abi. Hayır ben.
Ne oldu?
Böyle geliyordum, benim evimde böyle. Yo ben
İrem, İrem. Kaybettin. Oyun burada bitti. İnin, Miray kazanan. Evet, çünkü akşam oldu, eve gitmemiz lazım ve Miray kazandı burada. Alkış Miray'a. Bay bay yapın arkadaşlarınıza. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar.